Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğinde düzenlenen GastroANTEP Kültür Yolu Festivali'nin üçüncü gününde son yılların sevilen sanatçısı Derya Uluğ sahne aldı. Bu yıl Kültür Yolu Festivalleri kapsamına giren ve beşincisi düzenlenen GastroANTEP, zengin içeriğiyle kentin ilgi odağı oldu. Festival Park'ta konser veren Derya Uluğ, sevilen şarkılarını Gazi şehirliler için söyledi. Şarkıcı Derya Uluğ, son zamanlarda popüler hale gelen Esmer'in Adı Oya'yla festivali coştururken, Nefes, Ah Zaman, Kanunlar gibi şarkılarıyla yoğun kalabalığı coşturdu. Gaziantep'in enerjisine hayran kalan Uluğ, Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne GastroANTEP Kültür Yolu Festivali gibi başarılı bir organizasyon yaptıkları için teşekkür etti.
Vazgeç artık etme yavrum.